Herkese merhaba arkadaşlar. üç iki bir Başla kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ceyda. Bugün sizlerle istek bir video olan kar küresi yapımını paylaşacağım. Yılbaşı da yaklaşıyorken eğer sevdiklerinize kendi yaptığınız bir şeyi hediye etmek istiyorsanız ya da herhangi bir günde içindeki süsleri değiştirerek böyle bir şey yapabilirsiniz. Umarım güzel bir şey ortaya çıkar. Önce malzemelere bakalım. Evde bulunan kullanmadığımız kavanozlar, su, içine koymak için süs, İçindeki malzemelerin daha yavaş hareket etmesini sağlamak için gliserin yağı, kapak kısmına daha şık bir görüntü vermek için kurdele kullanacağım. Kavanoz kapaklarını boyamak için uzun zamandır kullanmadığım ojeleri kullanacağım. Kar olarak kolaylıkla bulabileceğiniz köpük straforlardan kullanacağım ve içine biraz parıltı vermesi amacıyla pul, boncuk ve sim kullanacağım. Öncelikle bu kavanozla başlamak istiyorum. Kavanozun kapağının üzerinde süslerimizi silikonla yapıştıracağım. Sonra da içine su doldurup üstüne kapatacağız ve üstüne kapağının süslemelerini yapacağız. Bu kavanoz için seçtiğim şey bir kardan adam. Küçük bir kavanoz olduğu için zaten sadece bir kardan adam. <laughs> Zaten küçük bir kapak olduğu için sadece bir kardan adam koymayı düşünüyorum. Şimdi kavanozumun kapağına kardan adamdan ve köpüklerden biraz etrafına yapıştıracağım. Silikonumu sıkıyorum. Şimdi de etrafına biraz silikon sıkıyorum. Ve köpükleri etrafına birazcık koyuyorum. Zaten silikon çok sıcak olduğu için hemen yapışacaklar. Evet, şu an ilk kavanozumun kapağı hazır. Şimdi de kavanozun suyunu hazırlayalım. Şimdi kavanozun içine suyu ve gliserin yağını koyacağım. Bu arada içine koyacağım süsün de bir hacmi olduğu için taşmaması için biraz boşluk bıraktım. Gliserin yağından biraz koyuyorum. Şimdi içine köpüklerden biraz koyacağım ve biraz da sim koyacağım.
Simi de ne renk koyayım? Kırmızı koyayım biraz. Evet, şimdi suyumuz da kapağımız da hazır durumda. Şimdi kapağı kapatacağım ve ilk kavanozumun kapağının süslemesi hariç hazır olacak. Evet, kapatıyorum. Evet. Şimdi etrafına biraz suyun sızmaması için silikon sıkacağım. Evet, şimdi birleştirmeyi yaptım ama bir dahaki kavanozumda köpük kullanmayacağım. Çünkü bayağı hafif oldukları için hiç içeride yüzmediler tahmin ettiğim gibi. Yukarıda kaldılar ama yine de kötü görünmediğini düşünüyorum. Bir dahaki kavanozda da farklı bir tasarım yapalım diyorum. Şimdi kavanozun kapağını kırmızı oje süreceğim ve burasına bir kurdele takacağım. Şimdi bu kururken ben de hızlıca diğer kavanozumu yapayım. Evet arkadaşlar, sağ olsun Ahmet'in de yardımıyla üç tane kar küresi hazırladık. Bu onunki. Bu ilk yaptığımız kardan adamlı olan. Bu da benim son yaptığım, içine kozalak koydum. Evet, umarım sizin için de güzel bir hediye fikri olmuştur. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.